Şimdi birazcık daha değişelim, farklı bakış açılardan bakalım. Çocuk yetiştirmede yetersizlik sendromuyla sizler, bizler, hepimiz nasıl baş edebiliriz? Öncelikle çocuk gelişiminde bir parantez açarak şunu söylemek istiyorum. Çocuk gelişiminde konu çocuk olduğu için çocuk deneyimleyen insanların herkesin bir fikri vardır. Ama bu fikirlerin biz dinleyerek uygulaması sizlerin elindedir. Güven duyacağınız bilim insanlarına ulaşın. Dolayısıyla çocuk yetiştirmedeki deneyim, kişinin deneyimi kişiye aittir. Sizin deneyiminiz size aittir. Dolayısıyla eğer size gelen bu tür deneyimler sizin için baskıcı oluyorsa uzak durun. Unutmayın ki çocuk yetiştirmek için bilimsel ve yıllarca denenmiş deneyimler bizlerin yol haritası olsa dahi gideceğiniz yolu siz seçersiniz.